Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok soğuk bir hava var. O güzel yaz günlerini inanın geride bıraktık. O kadar soğuk ki hava. Şöyle tavukları balkondan bir çekeyim istedim. Rüzgar, bakın ağaçlar sallanıyor, çamın dalları ki soğuk, ne kadar rüzgar olduğu da şöyle dallardan belli. Gerçekten çok soğuk. Bak yemek koşuyorlar. Hadi siz de yem yemeye gidin. Hadi koş koş. Hava soğuk ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. İşlerimizi yapmak zorundayız. Akşam işleri başladı. Şimdi ahıra gidiyorum. İneği sayacağım. Danaya süt emzireceğiz annesinden. Karnını doyuracağız. Ve bu şekilde akşam işlerimizi toparlamaya geçeceğiz. Tavukların yemini vereceğiz. Şöyle ahırımız da şurada ileride. Onu da göstereyim ve ahıra doğru gideyim. Burada hayvanlarımızın yemi var arkadaşlar. Küspe diyoruz böyle. Kışın başından almıştık. Çuvalladık. Burada da yavrular var. Sizlere de göstereyim. Dur. Bakalım yavrularımız da çıktı. Şöyle açayım. Allah'ım ya Rabbim, bakın ördek yavrularımıza bakın. Anneleri hindi arkadaşlar. Hindinin kuluçkaya yattı hindi. Hindi yumurtası yerine ördek yumurtası koyduk. Bakın nasıl da güzel ördek yavruları çıkardı. Kaç tane? 3, 6, 7, 8 tane. Çok da güzeller. Hadi suda yüzün. Annelerinin, bak annelerinin altına aslında şey yapıyorlar ısınmak için ama girmemişler. Böyle sizlere ördek yavrularımızı da gösterdim. Şimdi daha sonra hindi yavrularımız var. Onları da göstereceğim. Şimdi ahıra doğru gideyim de danaya da emzirelim. Danaya da süt verelim. Şimdi mama zamanı. Hadi bakalım, karnımızı doyurma zamanı. Annemizin yanına geldik. Önce ben biraz süt aldım. Sonra şimdi bebiş emiyor annesini. Hadi bakalım. Yavaş. Yavaş bakalım. Ay bak anne sana kızdı, gördün mü? Yavaş. İncitmeden anneyi.
Yavaş oğlum. Buzağımız erkek arkadaşlar bu arada. Oğlum diyorum ya. Ay bak memeyi kaptı. Şimdi karnımızı doyurma zamanı. Ne yapalım? Acıktık. Bir sabah bir akşam emiyor annesini. O yüzden gün boyu böyle acıkıyor. Biz de gün boyu bekletiyoruz ama akşamdan da annesini emiyor. Karnını bir güzel doyuruyor. Şimdi mama zamanı, yemek zamanı. Ne yapacaksın? Çok acıkmış benim oğlum. Oğlumun adı yok arkadaşlar. Bir isim yazarsanız mesajlara oğluma da isim koyarız. Annemi çok acıktım da yiyorum işte, memesini emiyorum annemin, çok acıktım. Hadi yakala bakalım, bir tane daha yakala. Arıyor, aranıyor şimdi bak. Hadi yakala. Küçükken, daha çok küçükken ben tutturuyordum. Şimdi büyüdü. Kendisi alsın, alışsın. Yakaladı bir tane daha, emiyor. Hadi bakalım. Koşun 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 kümese. Kümese koşturun bakalım. Hadi siz de. Siz de hindi, horoz, iki tane tavuk. Şimdi kümesten yumurta toplayacağım. Bakalım kaç tane yumurta yaptınız. Hadi bakalım. Tavukların yemini de verelim. Hadi Çilli. Hadi bak ördek de karşıda. Hadi Çilli kümese. Gel bülü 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 bülü. Akşam yemeğiniz hadi.
Ördekleri de Çıkıyor mu?
Kop. Hadi bülü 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 bülü. Akşam yemeğinizi yemeye hadi bakalım. O ne, uçak mı, helikopter mi? Tamam yem. Kavga yok. Kavga etmeden. Hadi biraz daha verdim. Tamam. Hadi hepsini yiyin.
Tavuk civcivlerimiz çıkmış. Bakın bakın bakın. Allah'ım ya Rabbim. Bu nasıl bir güzellik. Bakın bakın tavuklar civciv çıkmış, civciv. Düşecek. Ay kucağımda düşecek. Dur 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 dur. Hindi yavrularımız da burada. Kaçmayın, gel. Gel bülü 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 gel. Gel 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 bülü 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 bülü. Onlara yakından daha bir çekim yapacağım. Şimdi yumurta toplama zamanı. İki tanecik burada var. Bunları alalım. Annesini bırakıp nereye gelmiş? Hadi içeri içeri, üşüdün üşüdün. Hadi ahıra. Koş koş. Nasıl gitti? Yavaş yavaş yavaş. Hadi ahıra. Buzağı da yakaladık, ahıra koyduk, kaçmış. Çıkmış, annesini emerken bırakmıştı. Bakın sizlere yumurta göstereceğim arkadaşlar. Lava taşın altına yavrular yumurtlamış. Bakın. Maşallah benim kızlarıma. İki tane de buradan alalım. Organik yumurtalarımızı kapattık. İşimizi bitirdik ahırda. Danayı emzirdik. Sütümüzü aldık. Yumurtalarımızı aldık. Şimdi evin bahçesine doğru geçiyorum. Ve sizlere şurada çilekliğimizi de göstereyim arkadaşlar. Daha önceki videolarımda söz etmiştim. Çilek bahçemiz var diye yeni yaptık. Bu sene yaptık daha bahçemizi. Bakın çilekleri de sizlere şöyle çekeceğim. Bakın kırmızı kırmızı şöyle boydan boya 3 sıra çilek. Kenarlara fasulye diktim. Yeşil fasulye. Onlar da güzel olacaklar inşallah. Ve çilekler de kızarmış. Kızarmaya başlamışlar bakın. Şöyle yaklaştıracağım. Evet bakın çileklere. Şurada var. Evet bu şekilde köyde hayat arkadaşlar. Ağaçlar yeşerdi. Dutlar, erik ağaçları bunlar. Çok da güzel oldular. Şöyle geçelim evin bahçesine. Rüzgar soğuk. Bakın dallar nasıl sallanıyor. İşte bu soğuk, Karadeniz'in soğuğu. Denize yakın olduğu için evimiz rüzgarı çok alıyor. Çok da soğuk oluyor.